sevgili öğrenciler ve değerli veliler. Teok 1 Türkçe sınavını geride bıraktık. Hepinize geçmiş olsun. Geçen yıl uygulanan Teok sınavına benzer sorularda sorulmuş bir sınav uygulandı. Sınav soruları nep kazanımlarına ve müfredata uygundur. Hiçbir sıkıntı yoktur. Kazanım dışı soru sorulmamış bu sene. Gayet kazanımlara uygundur. Parçada anlam soruları oldukça anlamaya uygundur. Öğrencileri zorlayacak nitelikte değildir. Dil bilgisi ve yazma soruları müfredata uygun hazırlanmıştır. Müfredat dışına çıkılmamıştır. Sınavda 2-3 soru sadece eleyicidir. Onların dışındaki bütün sorular öğrencilerin rahatlıkla yapabileceği tarzdadır. Metinler orta uzunluktadır. Çok uzun sorularak öğrencileri oyalamamıştır. Metin sorularının anlaşılır olması, dil bilgisi ve yazma sorularının kolay olması noktasında başarıları imkan sağlamıştır. Hepimize geçmiş olsun diliyorum. İkinci teok hepinize başarılar diliyorum.